Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Resident Evil 7'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Lucas'ın partisine girecektik. Bizi partisine çağırmıştı Lucas. Ve şimdi o gerzek partiye doğru gidelim bakalım. Şuraya bu bir tuzakları yerleştirmiş bakın. Aa, burada da var. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Şuradan geçelim. Bu daha fazla da yerleştirmiş olabilir. Bakın burada yine bir bubi tuzağı var. Evet, evin her tarafı bubi tuzaklarıyla dolu. Evet, burada bir tane daha var. Aa, iki tane var bakın burada. Çapraz koymuş kaçık herif. Oo!
Oh, snap! Probably shouldn't mention that, eh?
Lan nasıl patladı o? Eğilmiştim halbuki. Bakalım kolumdaki şey kırmızıya dönmüş. Hay Allah'ım ya. Şuralarda işe yarar bir şeyler yok. Burner full. Şu şeylere dikkat ederseniz çıkan kurşunlar falan sizde hangisi azsa. Oo! Tuzakmış. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Şu gerizekalının bu bir tuzakları yüzünden boşu boşuna bir can harcamak zorunda kalacağım. Bak burada bir tane daha. Aa, nasıl geçeceğiz buradan? Şöyle yapsam. Ulan bunları patlatmadan geçemiyoruz ki. Hadi. Ulan. Yok, mecburen patlamaları lazım arkadaşlar. Olmuyor başka türlü. Aa, bizim şeylerimiz burada. Bunun olması iyi. Tamam. Can şimdi son ana kadar kullanmak istiyorum. Aa, şey odaya geldik. Doğum günü partisinin olduğu odaya. Peki nasıl gireceğiz içeriye? Oh, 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 oh. Sakin ol.
Password, right? Why don't you try 0814?
0814 dene dedi. Hayır hayır hayır. 0621.
21. No, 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 no.
Hayır hayır hayır. 0514.
7514. Oh, come on. Take a chance. You never know.
Top, tick, tock, tick,
Tik tak tik tak ne başladı lan? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Oo! Tuzak yaptı köpek. Evet, bu sefer de 0814'ü deneyelim.
2 1. No, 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 it's 0514.
Bakalım şansımız yaver gidecek mi?
Oh, come on. Take a chance. You never know.
Evet, 0 8 14.
Top, top, tick, tock, tick, tock.
Yine tuzak. Biraz uzağa çekilelim. Evet, birinci dil, ikinci dil o zaman 0621 öyleyse. Hadi.
I need to find the password.
Şifreyi bulmam lazım dedi. Nasıl bulacağız şifreyi? Aha. Tamam, demek ki buradan şifreyi arayacağız. Şimdi şurada da bir kapı var da oraya da bakacağım. Şu kutular tuzak mı acaba? Ne diyorsunuz? Sizce tuzak mı? Hayır. Bakın diğeri tuzakmış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada videonun başında giydiğim tişörtün renginden dolayı yeşil ekranda bir sorun olmuş. Şimdi fark ettim, kusura bakmayın. Ve değiştirdim arkadaşlar. Şu an sorunsuz bir şekilde ilerlediğimizi düşünüyorum. Tabii böyle bakın, burada da bu bir tuzağı var. Böyle hem VR'le çekerken. Oo! Şimdi ben shotgun alayım elime. Burada bu serseriler çıkacak belli. Oo, burada da çifter çifter bu bir tuzakları dolu. 3 tane. Oo, ama dolabı açmak istiyorum. Bir dakika. Hey Allah'ım ya. Hay senin.
Evet, bir yerden bir yaratık yine gene gelecek. Oo. Kafayı aldık. Ulan niye ölmediler? Öldünüz mü lan? Bak bak bak, gene ölmedi. Kurşunlarımı bitirdi lanet olasıcılar. Bu ne? Shotgun shell. Güzel. Evet, biraz da normal tabancayla devam edelim çünkü çok fazla kurşunumuz yok. Bakın burada da bir kaset izleyebiliyoruz. Şimdi üzerimizdeki fazlalıkları bırakalım. Parayı falan. Steroidleri bırakalım. Şunu bırakalım. Evet. D-Series on. Diğerleri kalsın, tamam. Bakın şurada da bu bir tuzağı var görünüyor. Ya nereye, hangi odaya inmem lazım bu pislik evde? Şimdi bu tuzak mıdır aslında? Ha. En güzeli bunlara karşıdan ateş etmek ama zaten kurşunlar çok sınırlı. Nasıl geçeceğiz arka tarafa? Şuradan. Allah'ım ya, domuzları falan asmış. Buradan atlayacağız herhalde. Hop.
Bakın buraya bir şey getireceğiz. Aa, lan! Hey Allah'ım, yanlış bastım ya. Of. Şuna basayım derken. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Boşu boşuna harcadık bak bir tanesini. Şu odaya nasıl giriliyor ya içeriye? Ha işte koyacağımız batarya burada. Şimdi gidip bağlayalım ama şuralara da bir bakalım önce. Burner full alev silahı için onu da birazdan gidip alabilirim. Ananın bilmem nesi. Evet, gidip batarya alalım. Herhalde büyük ihtimalle şu oda bir şekilde açılacak. Bakın burada müzik sistemleri de var. Şimdi elimize silah alalım da. Ne olur ne olmaz. Lan amcık herif.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the bonfire! Keep it clean, gentlemen. We have rules.
Bir yerden bir şey geleceği belli zaten.
Fuck you too.
Lan üst kata bir çıkayım. Burası tehlikeli. Oo. Wow.
It's how you deal with hardships in life that makes you a man, Ethan.
Geber lan.
Damn, that's painful.
Karnı şişti.
Gotta say, I'm impressed. Not only are you still alive, you have all your fingers and toes.
Ya bunun karnına mı işlememiz lazım yoksa kafasına mı?
I really don't know what to say about that.
Tamam.
Fat man down, fat man down. He was never my favorite anyways.
Geberdi. Tamam, şurada bir yer açılmış. Bu ne? Hiçbir şey. Parti güzeldi. Parti güzeldi. Evet, üst katlara doğru ilerliyoruz. Hangi taraftan?
Ya biz hala şifreyi arıyoruz bu arada, farkındasınız değil mi? O diğer kapının şifresini. Evet, yine lanet bir odaya geldik. Bu ne? Sappower. Şimdi onun üzerinde bir not var da onu alırken bu kesin canlanacak. Kesin. Şimdi. Bir sonraki sensin. 1408. Tamam, şifre demek ki 1408. Şifre 1408, tamam. Aklınızda tutun arkadaşlar. Ha, hemen buradaymış zaten. Ethan 1408. Biraz uzağa çekileyim. Ha, şimdi bu aldığım paraları falan bırakayım buraya. Bir dakika. Bırak paraları. Supplements. Evet, şimdi.
So, buddy, this is a test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it.
Hey Allah'ım ya. Niye açılmıyor? Açtık işte.
That shit you're carrying, get rid of it.
Lan amcık, daha ne istiyorsun? Kapıyı mapıyı açtık işte. Evet. Serseri bu sefer de arkadaşlar içeriye silahsız girmemizi istiyor. Her şeyi bırakarak girmemizi istiyor. Biz de mecburen üzerimizde ne var ne yoksa her şeyi bırakıyoruz işte. Kapı açıldı. Pislik. Mutlu günler. Evet, aynı oyunu oynayacağız. Aynı oyunu oynayacağız. Ama orada ev yanıyordu. Umarım bu kez yanmaz. Şimdi. Direkt şifreyi yazsam şifreyi hatırlıyorum. Ha, yazamıyorum direkt.
All right, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake.
Tamam, bir oyun oynayacağız diyor.
Kiss my ass.
Götümü öp dedi Ethan da.
Ethan, language. Hell,
Ethan diline biber sürürüm.
somewhere, I think.
Bir konuda emin değilim diyor. Şimdi.
Hı, tamam. Direkt olarak her şeyi yapalım, yaptığımız her şeyi. Hadi hadi. Evet, işte o seyrettiğimiz kaset ne için önemliymiş? Şimdi anlamış olduk. Hemen teleskobu yıkayalım. Evet, şifre aynı, değiştirmemiş bakın şifreyi. Evet, şimdi. Biz de mi yanacağız lan burada? Umarım sonu o noktada farklı olur ha. İşte benzin dökülmeye başladı. Yanacağız, yanacağız, biz de yanacağız. Şifre aslında loser'dı ya. Ben neden aynı şeyi yapmaya uğraşıyorum ki? Gidip hemen vanayı şey yapayım işte. Bu diğer kapının şifresi loser'dı. Niye uğraşıyorum ki boş boşuna? Vanayı kapatmak için buraya loser yazmam lazım. Yine alayım balonu da. Şuraya direkt loser. Aa, o sahneyi yaşamam lazım. Ha, hayır. Bir dakika, tamam. Hemen loser yazalım. Hadi bakalım. Boşu boşuna uğraşıyoruz şeyleri toplamak için ya. Yok teleskobu yok falan. Evet şimdi. Ulan çocuğa yaptığının aynısını bize de yapacak bu serseri. Lan acaba farklı bir şey mi yapmamız lazım arkadaşlar? Farklı da ne yapılabilir ki? O da aynı. Ah, şimdi göreceğiz bakalım farklı bir şeyler mi olacak. Gerçi hiç farklı bir şey olacağı benzemiyor ama.
Lan kaçamıyorum da. Happy fucking birthday. Lan. Lan aynı şey oluyor. Hey. İşte yine duvar olmuş. Lan söndür kendini. Ya bu manyak bizi de yaktı. Bu muydu parti? Evet, farklı bir şey yapmamız lazım burada. Lan şimdi burada farklı bir şey yapmamız lazım ama ne? Bir dakika, şu ışıkları bir yakalım. Hemen şunu direkt al, bunu almama gerek yok. Lan, lan bunu sökmememiz lazım.
You said we break
Nasıl olsa her şeyi biliyoruz.
and put it on the cake.
Kiss my ass.
Ethan, language.
Ethan. Bir dakika.
There are children in the building. Somewhere, I think.
Ya ulan nasıl hayvanım ya. Bütün şifreleri falan her şeyi biliyorum. Hala ona rağmen gittik teleskop falan aldık. Neye gerek var? Nasıl olsa biliyoruz her şeyi. Aynı şeyleri tekrarlamamıza gerek yok. Tamam. Demek ki sadece vanayı alacağız bu sefer. İşte o izlediğimiz kaset niçin önemli anladınız değil mi arkadaşlar? Hay Allah'ım ya. Boşu boşuna şeyleri toparlıyorum ya. Şimdi. Bu da loser'dı. Nasıl olsa kadının tekrar çalışmasına gerek yok. Acaba kasette bunu yaparsak ne oluyor ya? Ha, kasette illaki izlememiz gerekiyordu. Bu şifre yazılmıyordu buraya. Evet, buraya yazamıyorduk onu izlemeden. Loser R harfi nerede ya? Tamam. Al vanayı. Hadi bakalım. Ya şu balonlar da şurada çok hoş olmuş ha. Bu gerçekte olsa o mumu söndürmeden ben geçerim ya. Oradan illaki mumu bir şekilde üzerini kapatırsın geçersin yani. Gerçekte olsa neyse. O kadar sorgulamayalım. Happy happy birthday. Bizim doğum günümüz değil ama. Hadi patla bakalım. İşte bu kadar.
Motherfucker!
You're supposed to die!
Lan bomba. Ha, şuraya koyacağız. Hadi acele et. Motherfucker dedi. Buldu ölmedi dedi. Ama o bilmiyor bizim kaseti seyrettiğimizi tabi. Ha bakın kapı da açılmış. Hadi patlasın.
That was supposed to be for you, goddammit!
Kızdı. Şeyi çözdüğümüz için. Aha bak burada bizi izliyormuş. Kaçtı. İşte D serisi serum. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Finally.
Şimdi envanterimizi geri alalım. <clears throat> Şimdi buradan ilerlemeden önce arkadaşlar, aha testing area'nın <clears throat> haritası. Kaydedelim ve şu televizyonda izlenecek bir şey var. Onu izleyelim. Bir dakika. Kolu aldık, kafayı aldık. Tamam.
Mia?
Aha, işte Mia ve Zoe.
Mia!
She's alive.
O yaşıyor.
Who are you? Where are you?
We're just beyond the pier, outside that room.
Odanın dışında o. Acele et.
Well, now, Ethan.
The fuck do you want?
Ne istiyorsun?
You? Dead?
Öleceksin diyor.
Guess that's not in the cards. Not yet.
Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you...
Oh. <laughs>
Bu saçma sapan sürprizlerine son ver dedi.
I won't be telling Ethan. And I don't do spoilers.
İşte bu sefer spoiler yok dedi yani. Önceden göremeyeceksin dedi ne olduğunu. İşte testing area'dan şeye geldik. He, burada o çevirmemiz gereken çark lazım. Karşıya geçeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdilik burada bırakalım isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi farklı bir yere açılıyoruz. Oldukça büyük bir haritası varmış oyunun. Bu video bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.